Sayın Bakanım, değerli valilerimiz, İçişleri Bakanlığımızın saygıdeğer yöneticileri, değerli kardeşlerim, hepinizi burada milli iradenin merkezi, Türkiye demokrasisinin kalbi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ağırlamaktan, sizlerle birlikte olmaktan, Valiler Buluşması kapsamında böylesine önemli bir toplantı vesilesiyle Ankara'da sizleri ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her yıl yakından takip ettiğim Valiler Buluşması'nın bu yılda iki bin yirmi dört yılının kapsamlı bir değerlendirilmesini, ardından da iki bin yirmi beş yılına ilişkin İçişleri Bakanlığımızın bütün kurumlarıyla birlikte hedeflerinin gözden geçirileceği çok anlamlı ve verimli bir toplantıyı gerçekleştirmiş olmasından dolayı Sayın Bakanımızın şahsında bütün İçişleri Bakanlığı mensuplarını tebrik ediyoruz. Esasında Türkiye hedeflerini ortaya koymuş ve bu hedeflerine, Türkiye Yüzyılı istikametindeki hedeflerine koşar adım ilerleyen bir ülkedir. Burada en önemli sorumluluklardan birisi de hiç şüphesiz devletle millet arasında bir köprü olan, daha doğrusu milletin devlet adına açık kapısı olan siz değerli valilerimize düşmektedir. Bu sorumlulukların her birinizin çok fazla farkında olduğunu biliyorum ve bu sorumluluk bilinciyle Türkiye'nin hedeflerinin daha da kolaylaşması, daha da yakınlaşmasının mümkün olacağına yürekten inanıyorum. Hepinizin bildiği gibi vali Arapça veleye kökünden geliyor. Yani veli de vali de aynı köktendir. Vilayet de velayet de aynı köktendir. Dolayısıyla birbiriyle son derece yakın anlamlar içeren bu e, kavram esasında sevmek, yakınlaşmak, kuşatmak, çevrelemek anlamlarına da gelen bir terimdir, kavramdır ve Türkçemizde devlet adına, kamu adına illerinde görev yapanlara böylesine önemli, kapsayıcı bir isim verilmiştir. Dolayısıyla vali ismi tesadüfen verilmiş, seçilmiş bir e, ünvan değildir. Velayetle yan yana olan, halkı sevmekle ve halkı kuşatmakla memur olan, devletin halkın nezdindeki açık kapısı olan siz değerli valilerimizin aslında bir tarafıyla da kamu görevinin ötesinde çok önemli bir gönül görevi görmekte olduğunuz da aşikardır. Ayrıca yine bildiğimiz gibi Cenab-ı Hakk'ın sıfatlarından birisi de el-validir.
Yani dünyayı ve kainatı yöneten, çek, e, kuşatan ve onda, oradaki işleri tek başına icra eden büyük bir zat-ı kibriya anlamına Cenab-ı Allah'ın sıfatlarından birisi de vali sıfatıdır. Dolayısıyla valiliğin sıradan bir meslek olmadığını, sadece bir meslek de olmadığını hatırlatmak isterim. Gönül işidir, halka yakın olma işidir, halkın gönlünü kazanarak Allah'a yakın olma işidir. Onun için bu şuur içerisinde görevlerinizi en iyi şekilde layıkıyla yapacağınızı biliyorum ve sizlere, her birinize görevlerinizde başarılar diliyorum. Geçen sene yine bu salonda idrak ettiğimiz valilerle buluşmasının bir parçası olan Türkiye Büyük Millet Meclisi ziyaretinden bu yana yeni göreve atanmış olan vali arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Görevleri dolayısıyla tebrik ediyorum. Allah hem yeni atananlara hem eskiden beri bu görevi sürdüren arkadaşlarımıza yüz aklığı içerisinde bu millete, insanlığa hizmet etme imkanını versin. Değerli dostlar, değerli kardeşlerim, birkaç tane örnekle valiliğin ne kadar önemli, ne kadar halka açık olan devletin kapısı olduğunu e, anlatmak isterim. Bunlardan birisi Sait Faik Abas, e, Abasıyanık'ın bir hikayesinde bir kısım insanlar başlıklı bir anlatısında kendi başından geçen bir olayı anlatıyor. İstanbul'da bir gece vakti, soğuk bir kış günü, karlı bir kış günü bir tiyatroyu izledikten sonra çıkıyor ve e, yolda dururken üstü başı perişan, ayaklarında ayakkabısı olmayan, ayaklarını korumak için çuvallarla ayağını bağlamış ve çuvalları da iplerle tutturmuş, üstü başı pejmurde olan, beline de bir urgan sararak giydiği pantolonu ayakta tutabilen son derece hırpani bir vatandaş oradan geçiyor. Hatta onun ifadesine göre yürürken ayaklarındaki o sardığı şeyler dolayısıyla haşır huşur sesler de çıkıyor. Geliyor, görüyor Sait Faik, diyor ki, abi diyor, buradan bana benzer isimler, bana benzer insanlar buradan geçti mi diyor. O da hayır diyor. Bir müddet sonra yirmi otuz kişi aşağı yukarı benzer kıyafetlerle Sait Faik'in olduğu yerden geçiyor ve meselenin ne olduğunu anlıyor. Mesele şu: şehrin hamalları, bu kişiler şehrin hamalları, bir karar alınmış, sabahçı kahveleri kapatılması kararı alınmış. Bu kararı gidip valiye şikayet edecekler gece yarısı. Vali Bey'e arz edecekler ve hep beraber toplanıp valiye gitmek için sözleşmişler.
Garipler yatacak yerleri olmadığı için sabaha kadar belki o sabahçı kahvesinde üç kuruşa beş kuruşa konaklayacaklar. Birkaç çay içerek hayatlarını idame ettirecekler. Bu kararın değiştirilmesi için o kıyafetleriyle gece vakti o kar kış gününde valiye gidebilecek cesareti kendilerinde bulacak kadar valiyi birbirlerine yakın, kendilerine yakın hissediyorlar. İşte bu anlamda valilik makamı milletle devlet arasındaki açık kapı, tabiri caizse her kim olursa olsun milletin her ferdinin hacet kapısıdır. Bu çerçevede bu anlamda bizim milletin hacet kapısı olan, devletteki hacet kapısı olan valilik makamının her zaman sabah akşam, gece gündüz her şart altında, bu buradan fiziki kapıyı kastetmiyorum tabii, valilerimizin gönül kapıları başta olmak üzere bu kapıların açık kalması milli birliğin, beraberliğin, devlet millet kaynaşmasının en temel şartlarından birisidir. Ne yazık ki geçmiş dönemlerde Türkiye'nin maalesef bu konularda fevkalade sorunlu zamanlar geçirdiği dönemler de oldu. Örnek olsun diye söylüyorum, Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi'nde yapılan bir sözlü tarih araştırmalarında bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz yetmiş üç yıllarını kapsayan hızlı modernleşme dönemine ilişkin sorulan sorulardan birisinde devlet deyince aklınıza ne geliyor? İlk akla gelen jandarma. Jandarma, karakol, kaymakam ve vali geliyor. Jandarma da şimdiki gibi, komutanım tenzih ederek söylüyorum, halkı kucaklayan, kuşatan bir anlayışla değil de millete karşı böyle üzerinde ceberut bir el olarak görünüyor. Üstad Necip Fazıl'ın söylediği gibi hükümet dediğin çatık kaşlı zat. Millet kamu kurumlarının, bırakın valiyi görmeyi, kamu kurumlarının önünden geçerken rotasını değiştirip geçiyordu. Dolayısıyla bu devirlerin geride kalmış olması, artık kamunun bütün görevlilerinin başta sayın valilerimiz olmak üzere illerdeki bütün temsilcilerinin bütün imkanlarıyla halkın yanında olmuş olması büyük bir gelişmedir ve fevkalade sevindirici bir durumdur. Ayrıca bin dokuz yüz yirmi yediden bin dokuz yüz elli ikiye kadar olan süreç içerisinde bildiğiniz gibi umum müfettişlikleri denilen e, bazı kurumlar vardı. Yani olağanüstü hal valiliği diyebileceğimiz bir müessese. Ve dönemin şartları gereği belki o süre içerisinde umum müfettişliklerinin esas meselesi asayiş ve güvenliği sağlamak ve halka da asayişi ve güvenliği bozucu unsurlar olarak bakmaktı.
Böyle olduğu için de devlet çoğu zaman işte o demir yumruğunu hem de yerli yersiz vatandaşın ensesinde hissettirir ve bu anlamda da memleketin bazı bölgeleri sürgün yerleri olarak telakki edilirdi. Yakın zamanlara kadar sürgün yeri olarak telakki etme anlayışının devam ettiği ve tabiri caizse bürokraside başarısız ya da beceriksiz görünenlerin bu sürgün yerlerinde vatandaşın karşısında dikildiğini de dün gibi hatırlıyoruz. Çok şükür bunlar da ortadan kalkmıştır. Bugün memleketin en ücra köşesinde en yetenekli, en nitelikli arkadaşlarımız hem vali olarak hem de diğer kamu kurumlarımızın yöneticileri olarak görev yapmaktadır. Bu Türkiye için önemli bir gelişmedir. Ben kendim, kendim adıma söyleyeyim. Biz çocukluğumuzda valiyi, emniyet müdürünü, hele jandarmayı, askeri vesaire görmez, hatta hatta onların olduğu yerlere de girmezdik. Çünkü onlar da milletin arasına karışmazlardı. Şehirleri yönetenler çoğu zaman şehir kulüpleri denilen bir mekanda bir araya gelirler, körler sağırlar birbirlerini ağırlar misali sadece kendi aralarında bir aristokrasi oluştururlardı. Bunların bugün geride kalmış olması, memleketin en yoksulunun aynen Sait Faik'in anlattığı gibi ayağındaki o ayakkabısı bile olmayan fukaranın karşısında devletin, kamunun bütün görevlileriyle muhatap olabilmesi Türkiye için önemli ve anlamlı bir gelişmedir. Bunu söyledikten sonra tabii çok da güzel örneklerimiz var. Özellikle valilik makamını şereflendirmiş, valilik makamları üzerinden unutulmaz, kazınmaz hatıralar bırakmış olan valilerimiz var. Siz daha çok biliyorsunuz, benden daha çok biliyorsunuz bunu. Ama sadece aralarından iki tanesini anlatmak isterim. Bunlardan birisi Halil Rıfat Paşa, Sivas valisi. Sultan Abdülhamit Han zamanının Sivas valisi. Sivas da şimdiki Sivas değil. Sivas'ın etrafındaki dört beş ilin de dahil olduğu büyük bir vilayet olarak Sivas vilayeti. Burada unutulmaz eserler bırakmış, unutulmaz hatıralar bırakmış fevkalade güçlü bir kamu görevlisi vali. Eğitimden tarıma kadar, bayındırlıktan yol ve suya kadar her alanda fevkalade güzel izler bırakmış. Tembihnameler adı altında yazdığı ve halka yayınladığı bir takım bildirilerle de bütün bu faaliyetlerin içine o dönemin şartları içerisinde halkı katabilmiş. Diyebiliriz ki Sivas vilayetinin akil insanlarının da kendi yapmış oldukları işlerde kendisine yardımcı olmasını bu tembihnameler üzerinden sağlayabilmiş olan birisi.
Ayrıca o dönemin şartları içerisinde özellikle kız çocuklarının okutulması için kız mekteplerinin açılmasında ön ayak olmuş fevkalade değerli bir e, idarecimiz, mülki amirimiz Halil Rıfat Paşa. Unutulmamış, eserleri bugün de hala yad edilen fevkalade önemli bir şahsiyet. Bir diğeri de daha sonraki dönemde hepimizin yakinen tanıdığı Recep Yazıcıoğlu. Recep Yazıcıoğlu, o da Tokat ve Erzincan valilikleri yapmış. O valilikleri sırasında en önemli hususiyetlerinden birisi halkın her yerde içinde olmuş, derdini dinlemiş ve kapısını sürekli halka açık tutarak halkın sevdiği bir adam, vali değil de sanki halkın seçtiği bir temsilci olarak bulunduğu yerlerde görev yapmış. Söylediği ve Türk idarecilik tarihine belki kazanacak laflarından birkaç tanesini sizlerle paylaşmak isterim. Benim vazifem meclisten geçmiş ama hayata geçmemiş meseleleri hayata geçirmektir diyor. Yani yasalaşmış, meclisten geçmiş, kanun olmuş ama uygulanamıyor ya da uygulanmıyor. Bunları hayata geçirmek benim vazifemdir. Yine söylediği en önemli sözlerden birisi, gitmediğiniz yer sizin değildir. Bulunduğu bölgelerde gidebildiği her yere kadar gitmiş ve halkın meselelerini çözebilmek için gayret sarf etmiştir. Ayrıca ben karnımdan değil gönlümden konuşurum diyerek özellikle idarecilerin söylediklerini net, açık, anlaşılır ve toplum tarafından kabul edilebilir şekilde dile getirilmesi gerektiğinin de altını çizmektir, çizmiştir. Her ikisini de rahmetle anıyoruz ve Türk idarecilik tarihinin önemli isimleri olarak aklımıza gelen bu iki değerli şahsiyeti burada hep beraber saygıyla anıyoruz. Değerli kardeşlerim, Türkiye önemli bir sürecin içerisine giriyor. Türkiye yüzyılı dediğimiz, sözü güçlü, gücü tesirli, uluslararası alanda söylediği sözün artık etkisi olan belirleyici bir ülke olmak üzere fevkalade güçlü adımlarla yolumuza devam ediyoruz. Ancak işimiz bitmiş, hedeflediğimiz hedeflere ulaşabilmiş değiliz. Söyleyebiliriz ki köprünün tam ortasındayız. Bu köprüyü aşmak, daha ileriye geçmek ve Türkiye'yi Cumhuriyetimizin ikinci asrında dünyanın sayılı ülkelerinden birisi yapmak gibi çok temel bir ödevimiz vardır. Bunun için her bakımdan güçlü olmak, yolumuza özellikle iç kalemizi tahkim ederek devam etme mecburiyetimiz var.
Osmanlı'nın son döneminden itibaren başlayarak Batılıların taktığı ismiyle ve her zaman görmek istedikleri şekliyle hasta adam olan Türkiye veya öyle tanımlanan Türkiye artık güçlü bir devlet olarak doğrulmuş, ayağa kalkmış, milletiyle bütünleşmiş bir devlet olarak dünyada önemli, saygın, sözü dinlenen bir ülke haline gelmiştir. İnşallah bundan sonraki süreçte Türkiye bir bölgesel güç olmanın ötesinde küresel bir aktör olmak için de yoluna devam edecektir. Ancak işin başı hiç şüphesiz iç kaleyi tahkim etmekten geçiyor. Devletiyle milletinin bütünleşmediği dönemlerde Türkiye'nin ne kadar zorluklar yaşadığı bu salonda bulunan herkesin malumudur. İlk işimiz devletin ayrı, milletin ayrı telden çalmadan birlikte olduğu bir dönemi inşa etmekti. Çok şükür bunu gerçekleştirdik. Az evvel Sayın İçişleri Bakanımızın konuşmasında bir terim olarak geçtiği, Türkiye'nin geçmiş dönemde en önemli kazanımlarından birisi olarak görmemiz gereken vesayetle mücadeleydi. Artık Türkiye'de millete rağmen vesayet odağı olacak hiçbir odak kalmamıştır. Millet bütünüyle demokrasinin de, devletin de, ülkenin de sahibidir. Bu ülkeye hiç kimsenin, hiçbir vesayet odayı, odağının gücünü nereden alırsa alsın millete rağmen üstünlük taslama imkan ve ihtimali kalmamıştır. Bu belki de Cumhuriyet tarihimiz boyunca elde ettiğimiz, yönetim bakımından elde ettiğimiz en büyük kazanımlardan birisidir. Ancak bundan sonra artık vesayetin de kalmadığı, Türkiye'ye rol ve rota biçecek iç ve dış hiçbir vesayet odağının kalmadığı bu dönemde bizim iç kaleyi daha da tahkim etmek, milli birliğimizi ve beraberliğimizi her şeyin üstünde tutarak devlet millet kaynaşmasını bütünüyle her alanla, alana hasrederek yolumuza devam etmemiz lazım. Bu ülkede yaşayan seksen beş yurt, milyon yurttaşımızın hiçbirinin hiçbir gerekçeyle bir diğerinden üstün olmadığı, hiçbirinin de bir başka gerekçeyle diğerinden aşağıda görünmediği, tam manasıyla eşit ve özgür yurttaşlar olduğu bir Türkiye'yi hep beraber inşa edeceğiz. Ayrıca özellikle sizlerin illerde yapacağınız çalışmalar, illerimizin her birisinin de ayağa kaldırılması, güçlü Türkiye hedefinin ancak güçlü iller vasıtasıyla gerçekleştirilebileceği anlayışıyla bunun gerçekleştirilmesi hepimizin vazifesidir. Bu anlamda özellikle üç konunun altını çizmek isterim. Bunlardan birisi Vali olarak sizin üç temel özelliklerinizi hatırlatmak isterim. Demin ifade ettiğimiz milletle devlet arasında köprü olmak, devletin hacet kapısı olmak vasfımızı artırarak sürdüreceğiz. Ayrıca valilerin en önemli sorumluluklarından birisi adaletin temin etme, etme, edilmesidir. Adalet sadece mahkemelerde, sadece Adalet Bakanlığı'nın kurumları vasıtasıyla yerine getirilen bir şey değildir. Adalet her alanda, toplum kesimleri arasında eşitliğin sağlanması, insanların ekonomik refahının artırılması ve insanların her birisinin eşit derecede itibarlı insanlar haline getirilmesiyle kaimdir. Bu anlamda adalet hassas bir terazidir ve terazinin ucu da illerimizde valilerin elindedir. Bu anlamda birkaç tane temel birbiriyle çelişikli, çelişkili gibi görünen hususu arz etmek isterim. Bunlardan birisi özgürlükle güvenlik arasındaki dengedir. Valilerimiz illerde bu dengeyi kuracak, bu dengeyi en iyi şekilde tesis edecek en önemli kamu görevlilerimizdir, idarecilerimizdir. Ayrıca şefkatle celalet arasındaki denge adaleti sağlayan en önemli ikinci dengedir. Devlet müşfik olmak zorundadır. Ama aynı zamanda devletin bir celal sıfatının olduğu, bunlardan hiçbirisinin hiçbir şekilde diğerine hakim olmaması gerektiği en temel unsurlardan birisidir. Müşfik olmak gerekene celaletli davranırsanız adaletsizlik yapmış olursunuz. Celaletle davranmamız gerekene müşfik ve sempatik davranırsanız yine adaletsizlik yapmış olursunuz. Dolayısıyla adaletin tecellisinin kendi ellerinde olan valilerimizin bu dengeleri hassas bir şekilde illerinde tutmaları ve böylece bütün halk kesimlerini arkalarına alacak güçlü bir iradenin sahibi olmaları gerekir. Üçüncü olarak da söyleyeceğim, valilerimizin en önemli başvuracağı unsurlardan birisi istişare mekanizmasıdır. İllere gittiğim zaman görüyorum ve gördükçe de büyük memnuniyet duyuyorum. Valilerimiz illerin sivil toplum kuruluşlarıyla, kanaat önderleriyle, o ilin üzerinde etkisi olan şahıslarla ve kurumlarla etkili bir çalışma düzenini sürdürüyorlar. İnanın ki önümüzdeki süreçte böylesine önemli istişareye ve istişarenin ortaya çıkardığı ortak akla her zamankinden daha çok ihtiyacımız olacak. Bunun için sizlerden özel ricamız bu üç temel alanda ve özellikle istişareyi artırarak milleti yanınızda tutmak, etrafınızda tutmak ve onların taleplerini karşılamak noktasında daha fazla hassasiyet göstermek ve daha dikkatli olmaktır. Ümit ediyoruz ki bir asır sonra bölgemizdeki gelişmeler bambaşka bir noktaya doğru geldi. Osmanlı Cihan Devleti'nin yıkılmasıyla birlikte Maalesef bu coğrafyada Orta Doğu ve Kuzey Afrika'yı da içine alacak şekilde, bu coğrafyada Balkanları da içine alacak şekilde büyük bir dağılma, parçalanma ve ayrışma süreçleri başladı. Neredeyse Osmanlı Cihan Devleti'nin üzerinden otuza yakın farklı devlet kuruldu. Bu devletlerin bir kısmı kurulmakla birlikte esasında tam manasıyla ekonomik ve siyasi bağımsızlıklarını kazanamadılar. Ama bir asır sonra özellikle Irak'ın işgaliyle birlikte başlayan süreç Orta Doğu'yu yeni bir döneme sürükledi. Bu dönemin en temel özelliklerinden birisi böl parçala yönet siyasetinin böl parçala inisiyatifsiz hale getir yönet şekline dönüştürülmesi ve bununla ilgili de ne yazık ki emperyalistler tarafından çok mesafe alınmış olmasıdır. Bölge etnik, mezhebi ve dini anlamda, siyasi anlamda fevkalade büyük dağılmaların, ayrışmaların içerisine sokulmuştur. Şimdi Türkiye olarak bizim üzerimize düşen tarihi bir sorumluluk. Nasıl o hasta adamdan şimdi güçlü büyük Türkiye'ye doğru ilerliyorsak, aynı şekilde emperyalistlerin birinci Sykes-Picot'yla dağıttıkları, ikinci Sykes-Picot'yla yok etmeye çalıştıkları bölgeyi yeniden derlemek, toparlamak, bir araya getirmek ve güçlü bir bölge oluşturabilmektir. Bu amaçla üzerinde durduğumuz en önemli hususların başında gelen terörden arındırılmış bir Türkiye'nin kurulmasıdır. Sizler gerçekten son derece cansiperhane bir şekilde yıllardır terörle ve terör örgütleriyle mücadele veriyorsunuz. Terör örgütleriyle ve Türkiye düşmanlarıyla mücadele her alanda tavizsiz bir şekilde sürdürülecektir. Bunu yaparken terörden arındırılmış bir Türkiye için atılacak adımları da gerçekten dikkatle takip ederek sonuçlandırmak niyetindeyiz. Bu çerçevede geçtiğimiz hafta içerisinde Türkiye Büyük bu hafta e, yıl başından bu yana başlamış olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde partilerin karşılıklı ziyaretlerinin ve ortaya çıkacak bu müzakereler çerçevesinde terörsüz bir Türkiye'nin oluşturulmasının da milletimizin büyük kitleleri tarafından dikkatle takip edildiği ve sonucun olumlu sonucunda hararetle beklendiğini biliyoruz. Ümit ve temenni ediyoruz ki bu süreç içerisinde gerçekten sağlıklı, sağlam adımlar atılarak Türkiye'nin başına kırk yıldır bela edilmiş olan P K K terör örgütünün tasfiye edilmesi sağlanacak. Artık terörsüz bir Türkiye ile ilgili gerekli çağrılar yapılacak ve ondan sonra Türkiye demokrasinin daha da yükseltildiği, seviyesinin daha da yükseltildiği bir ortamda bütün yurttaşlarını eşit ve özgür yurttaşlar olarak kabul eden ve bu çerçevede kerim devlet anlayışı içerisinde Türkiye'nin her tarafına barışın, selametin, huzurun ve kardeşliğin hakim olduğu bir atmosferi oluşturacaktır. Bu çerçevede özellikle her birinize illerinizde terörsüz Türkiye'nin oluşturulması bakımından kamuoyunun dikkatle bu konuda meseleleri takip etmesi, dikkatle kamuoyunun oluşturulması ve Allah'ın izniyle kırk yıldır boğuştuğumuz bu belanın, şehitler verdiğimiz, kırk bine yakın şehitler verdiğimiz bu belanın tamamıyla tasfiye edildiği bir sürecin hep beraber milletçe desteklenmesini temin etmemiz gerekiyor. Ümit ediyorum Türkiye'nin kendi içerisinde iç kalesini sağlam tutarak milli birlik ve beraberliği, bütün toplum kesimleri arasında ortak duygu olarak kardeşliği, sadece vatandaşlık duygusu değil, vatandaşlık duygusunun ötesinde de üstünde de kardeşlik duygusunu tam manasıyla pekiştirecek ve ülkemizde artık silahların asla konuşmadığı, hiçbir şekilde terör olaylarının gerçekleşmediği, tam manasıyla terörden arındırılmış bir Türkiye'yi en kısa süre içerisinde tesis edeceğiz. Bu çerçevede milli birlik ve beraberliğin önemli unsurlarından birisi olan bu terörsüz Türkiye meselesi artık geçmişte kalacak ve Türkiye çok daha güçlü bir şekilde hem bölgesel güç olarak hem küresel bir oyuncu olarak yoluna devam edecektir. Allah her birinize görevlerinizde üstün başarılar versin. İşlerinizi kolaylaştırsın, vaktinizi bereketlendirsin, dostlarınızı sağlam kılsın ve bütün halkımızla, milletimizle birlikte çok güçlü bir Türkiye'nin kurulabilmesi mücadelesinde cehdü gayretinizi artırsın diyorum. Hepinize selam ve sevgilerimi sunuyorum. Hayırlı günler diliyorum.